Ben tembel değilim. Bir tembelhayvan bir ağacın dalına öyle yavaş, öyle yavaş, öyle yavaş tırmandı ki. Tembelhayvan ağacın yapraklarından birini öyle yavaş, öyle yavaş, öyle yavaş yedi ki. Tembelhayvan uykuya öyle yavaş, öyle yavaş, öyle yavaş daldı ki. Tembelhayvan uykudan öyle yavaş, öyle yavaş, öyle yavaş uyandı ki. Tembelhayvan koca bir gün boyunca ağacın dalında öylece asılı durdu. Tembelhayvan tüm gece boyunca da ağacın dalında asılı durdu. Sonra yağmur yağdı ama tembelhayvan ağacın dalında asılı durmaya devam etti. Sen neden bu kadar yavaşsın diye sordu uluyan maymun. Tembelhayvan cevap vermedi. Sen neden bu kadar sessizsin diye sordu kayman. Tembelhayvan ona da cevap vermedi. Sen neden bu kadar sıkıcısın diye sordu karınca yiyen. Tembelhayvan ona da cevap vermedi. Baksana diye seslendi jaguar. Sen neden bu kadar tembelsin? Tembelhayvan düşündü, düşündü, düşündü. Öyle çok, öyle çok, öyle çok düşündü ki. Sonunda cevap verdi. Yavaş olduğum, sessiz ve sıkıcı olduğum doğru dedi. Uyuşuk, aylak ve keyfime düşkün olduğum da doğru. Soğukkanlı ve sakin olduğum, kolay heyecanlanmadığım, vurdum duymaz, hatta miskin, halsiz, durgun, dingin, yumuşak huylu, rahat ve biraz üşengeç olduğumda. Gergin biri değilim, huzurluyum ve kendimle barışık olmayı seviyorum. Ama bakın, ben asla tembel değilim, tamam mı? Tembelhayvan uzun uzun esneyerek sözünü tamamladı. Ben böyle biriyim, ne yapalım yani? Yaptığım her şeyi yavaş yavaş, tadını çıkara çıkara yapmayı seviyorum. Ne var bunda? Hayvanlara bakalım arkadaşlar. Siz bu hayvanlardan hangisini tanıyorsunuz?
Bu gördüğünüz armadillo. Bu hoazin. Tukan papağanı. Postacı kelebeği. Uluyan maymun. Oklu kirpi. Kaya horozu. Koati. Amerika papağanı. Örümcek maymunu. Amazon kaplumbağası. Yeşil şahmeran. Puma. Tapir. Pekari. Anakonda. Zehirli ok kurbağası. Yarasa. Kayman. Sinek kuşu. Jaguar. Quetzal. Yaprak kesen karınca. İsimleri çok değişik değil mi?